Alem-i İslam'ın veri tabanı El-Mücib Men Yücibü. Yere düşmek, kesmek, yırtmak, oymak anlamındaki C V B kökünden türeyen ve acebe fiilinin ismi faili olan mücib, soruya cevap veren, duayı kabul eden, ihtiyacı ve isteği gideren ve karşılayan demektir. A. Allah'ın sıfatı olarak mücib, kullarının dualarını, dileklerini, isteklerini kabul eden, ihtiyaçlarını karşılayan, darda ve sıkıntıda kalanların sıkıntılarını gideren ve tövbelerini kabul eden anlamına gelir. Kur'an'da mücib kelimesi ve azamet çoğulu olan el-mücibun kelimesi iki ayette geçmektedir. Ondan mağfiret dileyin, sonra ona tövbe edin. Çünkü Rabbim yakındır, duaları kabul edendir. Hud suresi altmış bir. Andolsun Nuh bize dua edip seslenmişti. Biz ne güzel cevap vereniz. Saffat suresi yetmiş beş. Birinci ayette Allah'ın tövbeleri, ikinci ayette duaları kabul ettiği bu sıfat ile ifade edilmiştir. Dua ve isteklere cevap vermesi Allah'ın en önemli niteliklerinden biridir. Kur'an'da Hazreti Nuh, Hazreti Eyüp, Hazreti Yunus ve Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın dualarına icabet ettiği, onları sıkıntılardan kurtardığı istacabe fiili kullanılarak ifade edilmiştir. Enbiya suresine bakınız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım ey kederleri gideren, sıkıntıları yok eden, zor durumda olanlara icabet eden, dünya ve ahiretin Rahman ve Rahim bana merhamet et diye dua etmiştir. Mucib sıfatı Allah'ın dualara, isteklere, tövbe edenlere, sıkıntıdan kurtulmak isteyenlere cevap veren, dilekleri ve tövbeleri kabul eden, sıkıntıları gideren olduğunu ifade eder. B. Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da men yücib şeklinde de ifade edilmiştir. Yahut kendisine dua ettiği zaman zorda kalmışa cevap veren ve başa gelen kötülüğü kaldıran, sizi yeryüzünün halifeleri yapan mı? Neml suresi altmış ikinci ayet. C. Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da acabe yucibu Bakara suresi yüz seksen altıda ve istacabe yestecibu fiilleriyle ifade edilmiştir. Ey peygamberim! Kullarım beni senden sorarlarsa Allah şöyle buyuruyor de. Ben onlara yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına icabet ederim. Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Mü'min suresi altmış. Hani Rabbinizden yardım istiyor, yalvarıyordunuz. O da ben size art arda bin melekle yardım ediyorum diye cevap vermişti. Enfal suresi dokuz. Eyüp Rabbine bu dert bana dokundu. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin diye dua etmişti. Biz de onun duasını kabul ettik ve kendisine bulaşan derdi kaldırdık. Sadakallahu lazim. Kurtubi de El-Esnafi Şerhi Esmaül Hüsna adlı eserinde Allah'ın bu sıfatına El-Mucib ve El-Müstecib isimleriyle yer vermiştir. Alem İslam'ın veri tabanı.